Arkadaşlar Ayaz'ın oyun kanalına hoş geldiniz. Ayaz da size bakın üç tane farklı renk yaptık. Yeşil, sarı ve mavi. Değil mi Ayaz? Bunların hepsini kim hazırladı?
Ya ya.
Ablası hazırladı. Ben hazırladım.
Bu
Şimdi Ayaz'la birlikte. Ayaz ilk başta bana yeşil rengi göster bakalım.
bu.
Aferin. Sarı renk.
Bu.
Mavi renk. En çok en sevdiğin renk hangisi bakalım? En sevdiğin renk.
Bu. Bu.
Yeşil mi en sevdiğin renk?
Bu bu de.
Yok, mavi. Tamam. Ayaz'la birlikte arkadaşlar renklerine göre bu sulara arabaları atacağız. İlk başta hangisinden başlayacağız?
Bu.
Aa, onun adı ne ilk başta? Başlayalım. Adı ne?
Kami.
Kamyon. Hangi renk kamyon?
Kami.
Yeşil mi? Sarı mı? Mavi mi?
Ye ye bu.
Sarı. Rengi bu. Bakalım arkadaşlar. Sarı kamyon sarı suya gidiyor. Bakalım. Evet, doğru bir renk yaptık. Bakın yüzüyor. Şöyle bakın. Tepe takla ettik. Tamam, şimdi diğer sıradaki arabalara gelelim.
D d bu. Bu. Bu.
Aa, o da sarı. Arkadaşlar bu çok güzel bir otobüs. Bakın.
Bu bu ko.
Ayaz, bunun hayvanlar nereye gidiyordu?
Oko.
Okula gidiyorlar. Okul servis aracı. Hayvanlar okula gidiyorlar. Ama tekerlekleri çalışmıyor mu?
Bu
O da sarı. Koy bakalım. Oh. Ayaz, arabalar ne yapıyorlar? <laughs> Arabalar ne yapıyorlar Ayaz? Yüzüyorlar.
A
Şimdi Ayaz orada arabalarını dökmüş arkadaş. Aa, bir tane daha sarı araba buldu Ayaz.
A
Ayaz, şu sarı minibüsü gösterir misin? Uzun otobüsü.
Oku.
Aha, gösterir misin? Gel arkadaşlara göster yakından. Getir kameraya doğru. Arkadaşlar bakın, çok güzel değil mi? Ama tekerleği yok onun.
Dade. Dade yok bu.
Aynen, koy hadi sarı rengi koy.
Bab babi.
İlk başta sarıyı tamamlayalım. Sarıyı koy bakalım.
Bu.
Ha, o mavi spor araba arkadaşlar. Şöyle Ayaz mavi suya koydu. Oo, yüzüyor Ayaz, üstte kaldı bak. Gördün mü Ayaz? Yüzüyor.
Bu var.
Aa, dur bir dakika. O da mavi araba. Dur bakalım. Arkadaşlar bakın şöyle mavi araba suda yüzüyor. Evet. Başka ne var?
Baba babi var.
Aa, şurada da mavi araba. Getir o mavi arabayı da.
Bu var.
Aa, mavi bir kargo arabası arkadaşlar.
Ko.
Kargo arabası mavi. Şöyle koyuyorum, mavi kargo arabası. Evet, başka ne var? Arkadaşlar burada çok oyuncaklar var aslında. Aa Ayaz, şurada mavi bir tane. Ha, tamam, onu da koyabilirsin. O da trenin bir vagonu. Mavi. Böyle Ayaz koydu. Bakın ne kadar güzel yüzüyorlar suyun içinde. Hiç yeşil doldurmadık ama. Neyse, yeşile de sıra gelecek arkadaşlar.
Bakayım. Ayaz arkanda sakladığın ne? Bakalım. Aa, mavi otobüs. Ayaz hadi koy bakalım onu. Koy bakalım. Mavi otobüs. Bakın arkadaşlar. Maviler suda nasıl yüzüyorlar. Bakın bakın. Çok güzel oldu ya. Ayaz başka? Hiç yeşilimiz yok Ayaz. Yeşilimiz hiç yok ya.
Hı?
Yeşil hiç koymadık. Baksana suyun içine yeşil bomboş kaldı. Yeşil araban yok mu?
Bu.
Bakayım. Aa evet onu koyabilirsin. Koysana, yeşil üzülmesin. Ama iki tane Ayaz arabalarını göster bakalım. Kameraya. İki tane. Bir ta- iki tane daha araba hatta Ayaz. Mavi çok doldu arkadaşlar. Maviye bakar mısınız? Artık koyacak yer kalmadı. Şöyle. Ayaz da buradan arabaları seçiyor renklerini.
A.
Aa çok güzel. Ayaz'ın en sevdiği arabalardan biri değil mi Ayaz bu? Bu da mavi. Başka Ayaz. Ayaz renkleri seçiyor arkadaşlar.
Bu. Bu.
Böyle renklerine göre koyuyor.
Bu bu ba bu bu.
Bakayım.
Bu ba bu.
Hayır, onun rengini yapmamışız. Siyah o.
Bu bu ba ba bu ba.
O siyah. Başka zaman rengini yaptığımız zaman. O da turuncu. Başka zaman. Aa şurada yeşil arabayı koysana Ayaz. Yeşil bomboş kaldı. Bir dakika arkadaşlar, ben yeşil buldum. Şurada. Bir dakika arkadaşlar. Aa, ben burada. Şu yeşil Ayaz koysana, suda bomboş kaldılar. Hadi hadi yeşil çok üzülmeye baş. Arkadaşlar sarı araba bulmuş Ayaz. İnanmıyorum hepsi çok. Aa yeşil bir dağ arabası bulmuş. Yeşil suya at bakalım. Yeşil de artık mutlu olsun yahu. Değil mi?
Ye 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 ba.
Ya gözü mü var o arabanın? Bakalım. Arkadaşlar gözü varmış. Aa evet gözü var gerçekten.
Bak bu ba.
Arabalar böyle renklerine göre konulmuş.
Bu bu.
Mavi, sarı ve yeşil.
Ama ama akı akı akı.
O da yeşil bir araba.
Akı akı.
Koy bakalım yeşil arabayı da yerine.
Ah bak ye bak.
Aa bakayım.
Abi
Battı mı?
yo bu ba.
Bak battı. Alta indi. Şimdi o yeşil arabayı da koy bakalım. Aferin. Şimdi sarı arabayı da koy bakalım.
Ya ya ba bu ba.
Sarı araba.
Ba ba mama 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 bu de ba. Ya ba ba de bu ba. Mama mama de bu de ye ya ba.
Evet. Sarı araba. Sarı arabayı da koy bakalım yerine.
Ya ya
Yer mi yok? Hayır yer var yer var. Oraya koyabilirsin. Heh. Koy. O arabayı da koy. Tamam. Sarı minibüsünü koymadın. Şu sarı otobüsü de koy Ayaz.
ya ya pe.
Hı hı.
Ay ba. Ay ay ba.
Evet. Evet ama onun rengi yok. Kırmızı o. Şimdi sarıyı koy bakalım. Bir şey olmaz. Öyle koy. Onlar sudalar. Tamam arkadaşlar. Şimdi yeşil. Ayaz şu yeşil arabayı koysana, gülen arabayı.
Hani gülüyor bak şurada. Bak dur göstereceğim.
Bu.
Evet evet o yeşil arabayı koyabilirsin artık.
Bu.
Onu da maviye koyacağız.
Ya ya.
İlk başta yeşili koy bakalım.
Ya ya ya.
Yeşil gözü olan bir arabayı Ayaz yeşil suya koydu.
Bak bu bak bu ceva bu ceva bu ceva. Bu
Evet. O da bir mavi araba.
mavi bir çaba.
Evet, bir tır arabası. Başı yani tırı. Sarı arabayı da koyabilirsin.
Bu var.
Evet, onu da koy bakalım. Arkadaşlar doldu taştı, doldu taştı. Bakın renklerine göre yeşil arabalarımızı koyduk, sarı arabalarımızı ve mavi arabalarımızı koyduk.
Bu bu bu.
Aa, o da mavi bir traktördü aslında. Traktörü de koy bakalım üstüne. Aa, yanlış renge koydu Ayaz. Tamam. Tamam, bir şey olmaz. O da güzel oldu. Evet, renklerine göre ayırdık arkadaşlar.
Bu var bu var.
Üç tane arabamız yeşildi. Onu da koy. Onu bakın arkadaşlar, kepçesi kopmuş. Sarıları bir renge koyduk. Şöyle sarı renk. Maviler, maviler çok güzel oldu. Tam rengine göre oldu arkadaşlar. Bakın. Rengine göre oldu. Çok güzel. Arabalarımızı tamamladık.
Baba, ama ama
Bakalım. Hayvanat bahçesini koyamayız.
ne?
Yok, o kadar da değil yani. Hayvanat bahçesini de koymayalım.
Koda
Hayv- şey, o hayvanat bahçesi diyorum, özür dilerim. O hayvanların barındığı yer. Kafes gibi bir şey.
koda mo.
He?
Yoko.
Daha kalmadı mı? Tamam, yeşil arabalarını göster bakayım.
Ama
Videoyu kapatalım.
abo
Ama o şey, e, hayvanları koymamız için.
bu
Ama olmaz. Arabaları koyuyoruz biz.
ah ah ah
İçinden araba mı çıktı? <gasps> Arkadaşlar yeşil bir araba buldu Ayaz.
ya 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 ko
Koy. Çok güzel. Aferin sana. Nereden buldun?
ide bu
Oradan mı buldun? Evet arkadaşlar, Ayaz yeşil bir araba buldu. Ben çok beğendim.
ya ya
Çok beğendim arabasını. Bakın arkadaşlar.
ya ya
Efendim, Ayaz şu an araba arıyor arkadaşlar. Onun rengi yok. Kırılmış, tek tekerleği kalmış onun.
bu
Sadece tekerleği kalmış. Bakalım. Aa, sarı bir tane daha araba buldu arkadaşlar Ayaz. Bakalım Ayaz. Sarı bir araba daha buldu Ayaz.
ay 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 bu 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 ba bu de a bu ko
Başka? Ha, o onun şeyi kırılmış. Anladık. Arkadaşlar Ayaz'ın böyle şöyle bir e, kepçesi var. Kepçesi kırılmış Ayaz'ın. O yüzden şöyle koymuş.
ya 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 ya
Başka renkli arabalar arıyor Ayaz. Ama şu mavi çok güzel oldu.
ya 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 ya
Ben en çok maviyi beğendim. Ama o siyah. Yeşil de var. Evet ama o siyah sayılır.
Bu büyük.
Evet, hem de büyük. Su da taşar. Evet doğru.
Baba.
O kırmızı. Kırmızı renk yapmamışız. Arkadaşlar bu çok güzel oldu. Ben en çok maviyi beğendim. Siz de en çok hangi rengi beğendiniz? Yeşili mi beğendiniz? Sarıyı mı? Bir dakika. Yoksa hmm, mavi rengi mi? Şimdi Ayaz çok güzel sarı bir taksi buldu. Ama onu sarı taksiye atamayız. Çünkü o pille çalışıyor. Suya değerse bozulur.
Bu.
Bakalım. Ayaz gel buraya. Ayaz hangi rengi en çok beğendin? Ayaz hadi.
Babi, babi.
Maviyi mi beğendin? Arkadaşlar biz renklerine göre yaptık. En çok hangisini beğendin bakalım? Arkadaşlar tamamladık biz, düzenledik. En çok hangisini beğendi? Maviyi beğenmiş. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ayaz bay bay yap arkadaşlara.
Baba.
Bay bay arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.